bin dokuz yüz doksanların sonunda bir konut müsteşarlığı kurulmuştu Türkiye'de. Bu bir anket yaptı. Sordular insanlara. Dediler ki nasıl bir evde yaşamak istiyorsunuz? İnsanların yüzde doksan küsürü müstakil, tek katlı ya da iki katlı bahçeli bir evde oturmak istiyorum dedi. Yani e, nasıl bir şehirde yaşamak istersiniz diye soralım insanlara. Sonra aynı insana diyelim ki senin arsana yeşil alan yapalım mı? Git başkasına bula bula beni mi buldun diyecektir. Şimdi burada hayatın dayattığı gerçekliklerle, ki bu gerçekliklerin arka planında Türkiye'nin Cumhuriyet döneminin büyük bir kısmında özellikle bin dokuz yüz kırkların ortalarından itibaren belirlediği politikaların kentleşmeyi hep ikinci plana atması vardır. Şimdi bakalım, bin dokuz yüz kırklardan itibaren biz sanayileşme politikası yürütüyoruz. Ne yapıyoruz? Sanayi yatırımları ile ilgili bütün devlet kamu kaynaklarını sanayi yatırımlarına yatırıyoruz. Peki şunu düşünüyor muyuz? Bu sanayi tesislerinde çalışacak insanlar göçmen olarak kırdan kente geldiğinde ne yiyecek, ne içecek, nerede yaşayacak, ne yapacak bu adamlar? Düşünmüyoruz. Ve bu insanlar gecekondu yapıyorlar.